Dikiş'te.
Hı hı.
Ondan sonra demir dökümde patladı.
Evet.
Değil mi? Demir dökümünki bitti. Bir müddet sonra Sungurlar Kazan Fabrikası'nda başladı.
Evet.
Bunların hepsi on beş on altı Haziran'a doğru olan olaylar, işgallerin yoğunlaşmasıydı.
Evet.
Evet.
İşte o hareketlenmeyle birlikte e, işte DİSK'in kapatılacağı e, gündeme gelmişti.
Hı.
E, biz de tabii
Nasıl bir etki yaptı bu haberler? E, diski kapatacak e, hükümet dendiği zaman sizler arasında fabrika içinde ne gibi konuşmalar geçiyordu arada?
şimdi şu vardı yani e, DİSK'in kurucuları bizim sendikamızla DİSK'in kurucuları arasında olduğundan dolayı yani lastik işe bir sahip çıkıyorduk mesela.
Evet.
Yani lastik iş diyorduk sendika olarak da başka bir sendika tanımıyorduk yani. Yoktu mesela zaten işgalin şeyi de o yani. E, amacı da oydu mesela.
Hı.
Hani e, şeyin kurmuş olduğu mesela işverenin kurdurmuş olduğu sendika işveren tarafından kurdulan işveren sendikası e, gözüyle bakılıyor. Öyleydi de gerçi düşüncesiyle birlikte. Lastik işi ise işçilerin sendikası yani bizim sendikamız.
Evet.
Ee, buradan yola çıkarak da mesela bizim sendikamızın da bir konfederasyon oluşturulması, konfederasyon içinde olduğundan dolayı sendikamızın ve sendikamızın kurmuş olduğu bir konfederasyonun kapatılmasına taraf olmama.